Terörle mücadelemize bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da artan bir etki ve yoğun bir baskıyla devam edeceğiz. Bu kapsamda bir, üç ve dört Ekim tarihlerinde Irak'ın kuzeyinde, beş, altı ve sekiz Ekim tarihlerinde ise Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik karadan ateş destek vasıtalarımızın da kullanıldığı etkili ve kapsamlı hava operasyonları icra ettik. Başarıyla icra edilen bu operasyonlarda terör örgütüne çok sayıda hedef ile örgütün yararlandığı gelir kaynakları ve tesis tam isabetle imha edilirken yüz elliden fazla terör, terörist de etkisiz hale getirildi. Bir kez daha vurgulamak isterim ki P K K, K C K, P Y D, Y P G'nin Suriye ve Irak'taki tüm tesis ve faaliyetleri meşru hedefimizdir.